Benfica ile bonservis görüşmeleri yapan Sarı Lacivertliler, maddi konularda anlaşma sağlamaya yakın görünüyor. Ancak Benfica yönetimi, oyuncunun Şampiyonlar Ligi eleme maçlarından sonra transferine izin vermeyi planlıyor. Bundaki etken ise Lizbon ekibinin kritik maçlarda takımın en önemli oyuncularından Kerem'in performansından faydalanmak istemesi. Eğer Kerem bu maçlar öncesi ayrılır ve Benfica elenirse kulüp yönetimi zor durumda kalacak. Yakın zamanda da seçim olacağı için ciddi bir eleştiri olacak. Buna rağmen Portekiz ekibi, Kerem'i, yarın oynanacak Nice karşılaşmasının kadrosuna almadı. Buna gerekçe olarak futbolcunun sakatlığı gösterildi. Portekiz ekibinin yönetiminin play-off maçları sonrası bu transferin gerçekleşmesini istiyor.